Öp beni ama öncelinlere bak, gözlerime inan. Bu defa ağladım beler ettin. İşte kuzu kuzu geldin dedim de kapandın dizlerime bu kez gururumu. Vur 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 bu akılsız başı duvarlara. Vur sevabını. Gel gir dünyama. Dön önümden, geç tenimden. Oh, oh, da içi gidiyor. Oh, of, o da seviyor. Of, of, ile kafa tutuyor aşka. Sen güldüğüne bakma, güldüğüne inanma. Arada sırada aklına geliyor, geldiği gibi de gitmeyi bilmiyor. Dünyada ölümden başkası yalan. Yalan, başkası yalan.
Sen değilsin. Bensi aslında kaldı öyle. Yıramadım aşkla ara sıra birkaç yeni kelime yine de arada sırada aklıma geliyor geldi.
İşte kuzu kuzu geldim dediğimde yakandın gözlerime bu kez gururumu. Dedim kendime işte rat istara.
Sabır taşıyım ya ben yolla, yolla kaderim yolla, acıları bana yolla, ne de olsa dert babasıyım ya ben vur ya, lafım olur vur ya.
Dön hadi artık dünyaya, aç gözünü zamanla. Vazgeç artık eh be yavrum, bunun sonu çok zarar.
Yolla, yolla kaderim yolla, acıları bana yolla, ne de ol sabır taşıyım ya ben. Hop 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 para para pam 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 pam.
Vallahi Tarkan bir daha bu şarkıyı söylemeyecek, garanti yani.
Efendim? Ay.
Sesim felaket. Eğleniyoruz, güzel oluyor.
Ha, pardon, ben şarkıyı kaptırmışım kendimi.
Evet, aynen öyle olmuş.
Çok severim kuzu kuzuyu, siz sever misiniz?
Severiz ama Tarkan'dan.
Biz aslında kamera şakası yapıyorduk. Tepkileri ölçüyorduk. Çok güzel tepki verdiniz. Çok teşekkür ederim. Kameramız şurada.
Yani ben böyle çok hararetli bir şey anlatıyordum, negatif. Yani bir anda böyle dağıldı bir şey.